Herkese merhaba. İş ortaklarımızla her sipariş bir destek eğitimlerine hoş geldiniz. Ben Pazarlı Eğitim Yönetici Yardımcısı Seher Duman. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi nedeniyle derin bir üzüntü içerisinde olduğumuzu belirtmek isterim. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, <clears throat> yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Hepsiburada olarak deprem bölgesindeki yaraları sarmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda her sipariş bir destek programımızı başlattık. Program kapsamında elde edilen satış gelirlerini hiçbir komisyon ve kesinti uygulamadan iş ortaklarımıza aktarıyoruz. Bölgedeki, bölgede yer alan iş ortaklarımız daha fazla müşteriye ulaşabilmesi için de beş bin T L değerinde reklam bakiyesi desteği veriyoruz. Bölgede yer alan iş ortaklarımızın ihtiyaçlarından yola çıkarak da eğitimler sunuyoruz. Her sipariş bir destek programı kapsamında bugün sizlerle muhasebe eğitimimizle beraber olacağız. Eğitimimizde ödeme bilgileri, cari hesap dökümü, e-arşiv fatura iletme ve hakkında kısımlarının detaylarına bakacağız. Eğitim sırasında herhangi bir soru sormak isterseniz de ekranın alt kısmında yer alan Q ve A harflerinden oluşan Q and A yazılı olan çift sohbet baloncuklu ikona tık-, tıklayarak sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Sorunun başına satıcı adınızı yazmanızı, soruyla ilgili daha önce açmış olduğunuz bildiriminiz varsa da yine bu bildirim, e, numaranızı da bizlere iletebilirsiniz. E, bazı satıcılarımızda bu alan, e, soru cevap olarak görünecektir. Bu bilgiyi de vermek isterim. Evet, ben şimdi yavaş yavaş Hepsiburada satıcı panelimize geçiş yaparak eğitimimize başlamak istiyorum. İlk olarak ödeme bilgileri alanı ile ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum sizlere. Bunun için yeni bir ekran paylaşımı gerçekleştireceğim. merchant nokta hepsiburada nokta com adresine, yani satıcı panelimize geçiş yapıyoruz. Ben şimdi sizlere ekranımı getiriyorum. Evet, ana sayfaya geldiğimiz zaman ödeme bilgileriniz hakkında, yani hak edişiniz hakkında, e, bilgi sahibi olmak istiyorsanız, bunu hangi alandan kontrol edebilirim derseniz, e, muhasebe sekmesinin altında yer alan hak ediş ekranından bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Hak ediş ekranı hesabınıza yatacak tutarı ifade eder. Hak ediş ek-, ekranlarında, e, sizleri direkt olarak ödenecek tutar, hak ediş dönemi ve öngörülen ödeme tarihi karşılayacaktır. Burada verilen bilgiler, e, tahmini verilerdir. Bunun altını çizmek isterim. Neden tahmini verilerdir derseniz de, e, öngörülen ödeme tarihine kadar gelir gider dağılımınız değişebiliyor. Ürünlerinize iptal iade gelirse gibi durumlardan kaynaklı buradaki verilen bilgiler tahmini tutarlardır. Örneğin burada yirmi sekiz Şubat'la altı Mart tarihleri arasında, e, olarak belirtilmiş, öngörülen ödeme tarihiniz de belirtiliyor ve ödenecek tutarın da ne kadar olduğunu bu alandan görüntüleyebiliyorsunuz.
Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman gelir ve gider kalemlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Burada gelir kalemlerimize baktığımız zaman siparişimizin tutarı bizim bir gelir kalemimizdir. E, tüm siparişlerimize ait oluşturduğumuz tutarlar. Komisyon iadesi e, Hepsiburada'nın e, oluşturmuş olduğu e, sizin satış yaptıkça alınan komisyonun herhangi bir iptal iadede tekrar iade edilmesi e, halidir. E, kampanya indirimleri de Hepsiburada düzenlediğimiz kampanya faturaları ile e, Hepsiburada'nın siparişlerinizde karşıladığı komisyonunuzdan düşen e, tutarları ifade ediyor bu alan. Gider tarafına baktığımız zaman ise e, iade tutarlarını görüntülüyoruz. Yani iptal edilen, iade edilen ürünlerinizden gelen sipariş tutarlarını ifade ediyor. Komisyon tutarı siparişinize ait e, Hepsiburada'nın kesi, kestiği komisyon tutarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğimiz gibi e, her sipariş bir destek kapsamında bu kesintiye uğramıyor olacaksınız. E, kargo katkı payı gideri ne baktığımızda da e, kargo ücretlerinin olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Müşteri memnuniyeti yansıtma. Bu kısmı biraz açmak isterim. Müşteri memnuniyeti yansıtma ne demek? Tedariği gecikmiş ve sipariş iptallerinden doğan işlemleriniz için düzenlenen faturalar. Ee, herhangi bir şekilde ürünü e, gönderemediniz, siparişinizi iptal etmeniz gerekti ya da ürününüz tedariğinizde yok. Bu gibi durumlarda e, müşterilere hediye çekleri tanımlanıyor müşteri memnuniyeti adı altında. E, ve sizde de bunlar müşteri memnuniyeti yansıtma olarak gider kaleminizde görüntüleniyor. Sipariş transfer gideri var. Yine bu da bir gider kalemimiz. Tedarik edilemeyen ve iptali sağlanan siparişler için kesilen sipariş kaydırma. Yani bir ürünü satışı gerçekleşti. O ürünü siz tedarik edemiyorsunuz. Ancak farklı bir iş ortağımız tedarik ediyorsa burada doğan e, siparişin transfer e, giderleri tarafınıza yansıtılıyor. İkisinin de aşağısında, yani hem gelir kalemin hem gider kaleminin aşağısında sözleşmeye bağlı özel durumlar alanını görüntüleyebilirsiniz. E, bu alana baktığınız zaman e, reklam gibi, pazarlama alanları gibi alanlarımızı kullanıyorsanız e, bu durumlara bağlı gelir ve gider kalemlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğimizde dışı aktar diyerek burada yer alan tüm bilgileri bilgisayarınıza Excel formatında indirebilirsiniz. Kayıtları görüntüle diyerek de e, Hepsiburada ya ilk başladığınız günden beri yaptığınız tüm kayıtları görüntüleyebil-, görüntüleyebiliyorsunuz bu alanda.
Gelecek dönem hak edişiniz alanınızda ise size tamamen bilgi vermek amaçlı. E, şu anda yapmış olduğunuz satışlardan yola çıkarak e, bilgi amaçlı olarak gelir giderinizde neler olabilir, e, bir size öngörü vermek amacıyla yapılmış bir alan. Yine sayfanın en sonunda yer alan e, sıkça sorulan sorular alanıyla da bu sayfaya ait en çok sorulan soruları görüntüleyebilirsiniz. Ya da hak ediş ekran eğitimini akademimizden inceleyebiliyorsunuz. Evet, ödeme bilgileri kısmı ile ilgili aktaracaklarım bunlardı benim. Bir de şimdi cari hesap dökümüyle ilgili detaylara geçmek istiyorum. E, cari hesap dökümünüzü, yani satışlarımın gelir gider dökümlerini ben nereden görüntüleyebilirim derseniz de muhasebe sekmemizin altında yer alan ekstra, ekstreler alanıyla e, bu bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ekstreler alanına geldiğiniz zaman henüz ödemesi gerçekleşmeyen döneme ait hesap özetlerinizi ve tüm ödeme geçmişinizi bu alandan görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer ki bir alan ödeme bekliyor, bu örnekte gördüğünüz gibi ödeme bekliyor durumundaysa ödemeniz, Hepsiburada'nın ilk ödeme tarihinde hesabınıza yatıracağı tutarı ifade ediyor bu alan. Şimdi bu alana geldiğimiz zaman arama barında sipariş numarasına göre, kayıt numarasına göre, paket numarası ve ürün numarasına göre arama işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen sağ taraftaki alana geldiğimizde dışa aktar diyerek de bilgisayarınıza Excel formatınızda indirebilirsiniz bu alanda yer alan bilgileri. Filtreleme seçeneklerini kullanarak durum, ödeme tarihi ve tutar aralığına göre de filtreleme işlemleri uygulayabiliyorsunuz. Şimdi burada e, detayları incelediğimiz zaman kayıtlarımızın durumunu görüntüleyebilirsiniz. Burada ödemesi bekleniyor örneğimizde. Ödeme tarihini, toplam kayıt adedini, toplam tutarı görüntüleyebiliyorsunuz. Daha fazla detay almak isterseniz ileri ok tuşuna turuncu alan haline geldiğin zaman bastığınızda ekstrenize dair, o kaydınıza dair tüm detayları da bu alandan görüntüleyebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman e, arama barından kayıt numarası, sipariş numarası, paket numarası, ürün numarasına göre yine arama işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dışa aktar dediğinizde bu kayda ait bilgileri Excel formatında bilgisayarınıza hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Burada e, bu alanımız yenile demektir. E, birbirine dönen oklar. E, buraya bastığınız zaman da sayfanızı e, güncelleyerek o kaydınıza ait güncel bir veri varsa bu verileri güncelleyecektir. Yine burada genel özeti görüntüleyebilirsiniz. Genel özet alanında durumunu, ödeme tarihini, toplam kayıt adedini, toplam tutarı görüntüleyebiliyorsunuz.
Ee, yine burada aşağıya doğru indiğiniz zaman ilgili e, kayda dair e, tüm detayları görüntüleyebilirsiniz. Yani kayıt no, kayıt tipi, vade tarihi neymiş, tutarı neymiş, sipariş numarası, paket numarası, ürün numarası, açıklamasına kadar çok detaylı bir şekilde bu alanı görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer daha fazlayı görüntülemek isterseniz de hani on beş görüntü değil de yirmi beş, otuz, pardon yirmi beş, elli, yüz olarak da ekranınıza bu kayıtları getirip Excel formatında bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Evet, cari hesap dökümü ile ilgili aktaracaklarım bunlardı. Son olarak da e-arşiv fatura iletmekten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki artık e-arşiv faturalarınızı Hepsiburada'ya keseceğiniz faturalarınızı e, satıcı paneli üzerinden bizlere iletebiliyorsunuz. Bunun için fatura taleplerim alanını kullanmanız gerekiyor muhasebe ekranlarındaki. E, Hepsiburada kesilecek e-faturalarınızı bu alandan iletebiliyorsunuz. E, sayfaya geldiğiniz zaman sayfada takip etmeniz gereken yönergeleri bulacaksınız. İlk aşamada fatura referans no talep et butonuna tıklayarak referans numarası almanız gerekiyor. E, bunu da fatura referans no talep et dediğiniz zaman e, direkt üye işyeri ticket formu karşınıza açılacak. Burada zorunlu alanlarınız var. Ad soyad kısmı zorunlu. E-posta zorunludur. E, telefon opsiyon, opsiyonel bir alandır. Ancak herhangi bir durumda sizlere hızlı ulaşabilmesi adına yazmanız önemli. Mağaza adı ve mağaza kodu e, ve talep tipi bunlar otomatik olarak geliyor. E, konuyu ve mesaj kısmında da dosyanızı ekle diyerek de e-arşiv faturanızı e, bu alana iletmeniz gerekiyor. Daha sonra e-arşiv faturanızı ilettiğiniz zaman bir referans numarası gelecek sizlere. Referans numaranızı aldınız. Peki bir sonraki aşama ne? Bir sonraki aşamada da e-arşiv faturamı ilet kısmından faturanızı e, Hepsiburada'ya iletmeniz gerekiyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken e, bir durum var. Faturanızın referans numarası ve tarih bilgisi faturanıza e, eklemeyi unutmamanız gerekiyor e-arşiv faturanızı iletirken. Hepsiburada kesilecek kampanya faturalarını da yine bu alandan iletebiliyorsunuz. Yalnız sadece Hepsiburada'ya kestiğiniz e-arşiv faturalarınızı yükleyebiliyorsunuz. Müşterilerinize ve diğer e, e-faturalarınızı iletmemeniz ya da e-arşiv faturalarınızı iletmemeniz gerekiyor bu alanda. Aşağıya doğru indiğimiz zaman yine arama barından referans numarası, kayıt numarası, sipariş numarası, paket numarası, ürün numarasına göre arama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben test hesabında olduğum için burada verim yok. Ancak sizlerde bu alanlarda veriler olacaktır.
E, buradaki verilerin tümünü görebilirsiniz. Talebinizin onaylandıklarını görüntüleyebilirsiniz. Talebi alındıklarını görüntüleyebilirsiniz. Dışa aktar seçeneğiyle yine bir öncekilere benzer olarak bilgisayarınıza Excel formatında bu alanları indirebilirsiniz. Ya da filtreleme işlemleri kullanarak da durum, dönem ve tutar aralığına göre e, filtre işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz bu alanda. Yine aşağısında genel özet alanında toplam tutarın ne oldu? Talep alındı statüsü toplam tutarın ne oldu? Talebin onaylandığında toplam ne kadar talebiniz onaylanmış, bu gibi durumları görebiliyorsunuz. Yine bu aşağıda fatura durumunu, dönem tarihini, referans numarasını, toplam tutarı, K D V'siz tutar ve K D V'li tutarın neler olduğuna dair tüm detayları da bu tabloda görüntüleyebiliyorsunuz. Daha fazla bilgi almak isterseniz de ilgili eğitimlerimizi hemen aşağıda bir tıkla inceleyebilirsiniz. Ya da sıkça sorulan sorular alanına giderek de bu sayfaya dair gelmiş olan soruları görüntüleyebilirsiniz. Evet, benim bu eğitimle ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepinize bol satışlı ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.